Herkese merhaba, Turkey Gaming nokta com takipçi ben Mert ve bugün odamdaki beş ilginç eşyanın üçüncü bölümüne geldik arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden birincisiyle başlayalım. Birincisi arkadaşlar bu. Ee, şöyle gösterelim. Şurada benim bir tane pilim olacaktı. Mesela bizden büyük bir pil istiyor ama bizde sadece bu var. Bunu bunun içine koyuyorsunuz, hop. Ee, ve bu arkadaşlar büyük bir pil olarak takabiliyorsunuz ve çalışıyor arkadaşlar. Değişik. At. Şunu çıkaralım. Şunu şöyle koyacağım. İkiye geçelim arkadaşlar. İkincisi yani her odada olabilecek bir şey. Boş bir tane uç kılıf arkadaşlar yani. Ne alaka geç. Üçüncüye geçelim arkadaşlar. Böyle. Bunu herhalde şu şöyle perdenin oraya takılıyor arkadaşlar. Bu perdenin durmasını sağlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Üç arkadaşlar. Bu hiç açılmamış. Şöyle açılabilen bir C D arkadaşlar. Bu benim neyim? Okulumla ilgili. Okulla ilgili şey niye benim odamda? Üçüncüsü arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. Aman iPad mi düştü? Düşmedi tabii ki. Üçüncü eşya arkadaşlar bu. Hop, bu sefer iPad düştü arkadaşlar. Bu sefer. Böyle. Arkadaşlar camları olmayan bir üç boyut gözlüğü. Ben buna para da vermedim herhalde sinemaya girerken ya. Şimdi şöyle. Püh. Tozlu tozlu. Arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Böyle şeyler var benim odamda işte. Dördüncüsünde yani Mert'in odasındaki ilginç beş eşyanın dördüncü bölümünde görüşmek dileğiyle. Beğendiyseniz neye basacağınız yani beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmemeye ve özellikle yorum atmaya ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ay gün batımı ne güzel ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Olmadı. Bay bay.